Çocuk oyun alanları çocukların psikolojik ve fizyolojik olarak gelişimleri açısından oldukça önemlidir. Çocuğun oyun alanında zaman geçirmesi hayal gücünü güçlendirir, paylaşımı, dayanışmayı öğretir, topluma uyum sağlamayı amaçlar.
Akseki Susuzşahap Mahallesi'ndeyiz ve Antalya Büyükşehir Belediyesi talepler doğrultusunda hem vatandaşların keyifle zaman geçirebileceği hem de çocukların güvenle oyun oynayabileceği bir alan oluşturdu.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatları ile Susuzşahap mahallemizde oyun parkı kurulumu gerçekleştirildi.
Aynı zamanda alanımıza piknik masası ve bank montajı yaparak daha keyifli vakit geçirmesini amaçladık. Muhtarlarımızın istekleri doğrultusunda çalışmalarımız devam edecektir.
Burası bizim piknik ve yaşam alanımız ve bugün görmüş olduğunuz çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Çocuklarımıza daha güzel bir yaşam alanları sunmak için el ele hep beraber çalışıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.